İhanet! İhanet! İhanet G G.
But everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrap, wrapped around.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tufan. Bugün sizlerle Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar. Skywars'ta renk başlatma map'teymişiz. İlk defa oynuyorum map'i de sanırsam. İlk defa oynuyorum aynen. Arkadaşlar bayağıdır cidden video çıkaramıyorum, uyuz oldum. Skywars'ta sadece kazandığım maçları atacağım veya yani son iki kişi kaldığımız maçları atacağım arkadaşlar. Şurada ve şurada bir chest var. Başka yerlerde chest var mıdır? Evet, şurada var bir de. Güzel abi, çok güzel. Direkt şu chest'i alacağım. Arkadaşlar yeni seri ve yeni serinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Cidden güzel bir seri olacak gibi duruyor. Şunları hemen atalım. Lanet olsun, T N T attım. T N T atmayacaktım, amacım o değildi. Kusuruma bakmayın. Şöyle. Bir de bunu aldıktan sonra güzel abi. Güzel itemlar çıktı. Evet, güzel itemlar çıktı. Zırh çıkmamış. Doğru düzgün. Çıktı ama biraz dandik. Şunları şöyle bir atalım abi. Şimdi at bunu. At bunu. At bunu. Bunu buraya at. Bunu veya buraya at. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu şöyle. Şu şöyle. Nasıl kaçtı hayvan olayım? Senin ağzını sıçarım. Hayvan ol, hayvan ol, hayvan ol. Ah! Öleceğim sandım bir an. Yemin ediyorum öleceğim sandım bir an. Abi. Abi koş abi. Abi öleceğim sandım abi. Abi bana bir şeyler oluyor. Abi. Abi adamı nasıl kestim? Egom başladı. Ciddiyim, ego başladı. O kartoplarını atmasam da kesermişim adamı. Boş yere gitti o kartopları hep. İnşallah bir adam kartop falan atmaz, sinir olurum. Sinir olurum ve elmas setinden aşağı düştü, lanet olsun. Keserdik de elmas setini alırdık. Abi gel. Hadi. Başardık. Şu, aynı şu şekilde şunu şuraya al abi. Şöyle. Bir adam şurada var. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ha, izle şimdi, izle. Dur şu adam bir şuraya gitsin, öyle yapacağız. Hadi gir be. Kardeşim. Canım. Cicim. Cicim tamam.
Lan cicim. Bir tanem. Bir şey yapmayacağım. Gel gel, bir şey yapmayacağım. Ya dostum bir şey yapmayacağım diyorum, anlamıyor musun? İhanet! İhanet! İhanet G G. İhanet. Çok köpeğim ben. Cidden adama yazık oldu ya. Adam şu an bana ne sövmüştür o. Lay. Şimdi neyse şöyle. Şöyle. Abi dur. Abi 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 gelme abi. Abi orası benim yerim abi. Abi sana öğretmediler mi orası benim yerim? Tufan'ın yeri orası ya. Ya şerefsiz. G G G G G G G ne? G G G G G G. Abi hele şükür maç çıkardım. Cidden şu an çok mutluyum. Şu an çok mutluyum. Tamam, bokunu çıkarma tamam. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.